Herkese selamlar dostlarım. Yeni bir sistem toplama rehberiyle beraberiz. Sistemin adı PCH Frost. Üşüme hareketi. <laughs> Hemen en başta şunu belirteyim. Bu sistemleri toplamak için firmalarla günlerce görüşüyoruz. Yeri geliyor kavgalar ediyoruz. Yeri geliyor o fiyat performans algısının mükemmel oluşması için çok çaba harcıyoruz, yemin ediyorum. Bununla alakalı da sizden tek istirhamımız var. Videoyu beğenmeniz ve kanala abone değilseniz de abone olmanız. Malum Kasım ayındayız. Bir sonraki sistem toplama rehberlerinde yine böyle çok çok iyi seviyelere gelmesini istiyorsanız ufak bir hedef barı koyalım. Sizden 4000 beğeni bekliyorum. Bugün maalesef üzülerek söylüyorum. Yüzüm böyle birazcık gülüyor gibi olsa da size karşı mahcubiyet olmaması adına 1 dolar 28.40 seviyesinde yukarı doğru tırmanış devam ediyor. Yani bu bizim istemiş olduğumuz bir şey değil maalesef. Direkt olarak sistemlerin fiyatlarını etkilediği için
Yıllardır diyoruz ki abi şu dolar bir düşse ya. Hep böyle içimizde bir ukde var.
ama maalesef biraz daha böyle yukarı gidişat sürüyor. Ama malum Kasım ayındayız. Kasım ayında olduğumuzdan dolayı da bir sistem kombosu yapmayı planlıyorum açıkçası. İlk ile başlayacağız. Tebilon'la yapmış olduğumuz bu sistemde ana hedef noktamız 2K. Bunu ben söylemiyorum aslında. Ekran kartının kutusuna bakarsınız. Alt tarafta diyor ki 1440p QHD Gaming yazıyor. Yani siz XFX'in RX 6700 ekran kartıyla 2K oyunları oynayabilirsiniz. Bunun asıl üretiliş amacı burası. Ona göre de 2K monitör almak gerekecek tabii ki ama bütçe meselesi. Hayır kardeşim ben 1080p monitörde oynayacağım derseniz de RX 6700 ve Ryzen 5600 işlemcisini beraber kombinleyebilirsiniz. Bunda bir sakınca var mı? Hiçbir sakınca yok. Hazır ekran kartından konusunu açmışken oradan devam edelim. Kartı alın, şöyle karşıdan bir bakın. 3 fanlı yapıya sahip. Arka tarafını çevirdiğiniz zaman ses gelir mi bilmiyorum. Metal bir plakaya sahip. Kara kuru bir arkadaş olduğunu söyleyebilirim. Üzerinde herhangi bir şekilde RGB aydınlatma veya aydınlatma yok. Bana bakan tarafta ise şöyle karşı karşıya geldiğimizde güç kaynağımızdan 8+8 16 PCI Express güç pini istiyor. Bunu ben istemiyorum. Kendi istiyor. Diğer tarafta 160 bit olan ekran kartının en sevdiğim yerlerinden bir tanesi 10 GB. Yani hep konuşuruz ya, 2023 yılında yeni çıkan ekran kartlarının 8 GB VRAM'e sahip olmaması gerekiyor. Evet, olmaması gerekiyor. Ama oyun dünyasındaki gidişatlar da maalesef böyle hızlı bir şekilde yükseliyor. O yüzden aslında 8 GB VRAM'li kartların, yeni olan kartların çıkmaması gerektiğini savunuyoruz. 10 GB kurtarıyor mu? Evet, 8 GB'a göre daha iyi. Gönlümüzden geçen ne? 12 GB. 16 olsa zaten tadından yenmiyor. Al böyle halayı çek. Ama günün sonunda VRAM önemli olduğu kadar size bir acı örnek vereyim. Maalesef diyorum, acı bir örnek. Rust hangi yılda çıktı? Hatırlıyor musunuz? Ben de hatırlamıyorum. Sittin yılda çıkmış olabilir. Yani çok eski bir hayatta kalma oyunu. Bugün girin 1080p ultra veya yüksek ayarlarda. 16 GB RAM'in 14.5 GB'ını alıyor abi. Sen şimdi bunu 2K veya 4K yaptığın zaman ve ultra'ya çektiğin zaman RAM yetmiyor. Sonra drop yemeye başlıyorsunuz. Ve forumumuzda konu açıyor arkadaşlarımız. Diyorlar ki 2K Rust oynuyorum. Ayarlarım bu ama drop yiyorum. Neden? RAM 16 çünkü yetmiyor abi. 32 GB RAM'lere doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Seneye belki de Allah nasip ederse artık 32 GB RAM'li sistemler biraz daha böyle şey olacak. Önerilen olacak. Evet, RAM'e ne ara geldik? <laughs> Ekran kartından. Peki soru şu. AMD tabanlı ekran kartı kullandığımız zaman soruluyor çünkü. RX 6700 Nvidia'da kime eşit? Güncel seri ekran kartlarından baktığımız zaman RTX 4060'tan bir tık daha iyi, RTX 4060'tan daha düşük. Yani aslında RTX 4060 Ti ile RTX 4060'ın arasına gelen bir ekran kartı. Bununla alakalı zaten YouTube'da pek çok benchmark testi mevcut. Karşılaştırmalarına oradan bakabilirsiniz. XFX RX 6700 ekran kartının yanına AMD Ryzen 5 5600 işlemcisini kombinledik. Artık bu işlemciyi sanırım Türkiye'de en çok kullanan teknoloji kanallarından bir tanesi biz olmuşuzdur diye düşünüyorum. Sebebi şu, fiyat performans algısı çok yüksek. İçerisinde 6 çekirdek 12 thread iş parçacığı bulunuyor. 65 Watt TDP değerine sahip ve oyunlarda hep aradığımız kısımlardan bir tanesi L3 ön belleğimiz 32 MB. İçerisinden de her zaman olduğu gibi bir tane stok fan çıkıyor. Bu stok fan kışın idare ediyor, yazın idare etmiyor. Tavsiyem bu sisteme yazın bir hava soğutma veya 120 mm'den başlayacak sıvı soğutma almanızdır. Anakart modelimiz ASRock markasına ait B450M HDV R4.0. Tasarımsal olarak biraz daha böyle siyah beyaz algısının bulunduğu anakartta iki tane RAM slotumuz var. 64 GB'a kadar RAM takabiliyorsunuz. 3200 MHz RAM hızı destekliyor ve alt tarafına baktığım zaman ben bir tanesini doldurdum zaten. PCI Express 3.0 girişi var. Yani bir tane M.2 SSD takabiliyorsunuz. Burada size tavsiyem şu olacak. Tebilon özelleştirme kısmına bir gidin. Azıcık bütçeniz varsa, bak çok az bütçeniz varsa anakartınızı B550M yapabilirsiniz. Yaptığınız zaman ne olacak? Onu da söyleyeyim. RAM hızınızı 4600 MHz'e çekeceksiniz. Bu sayede 3200 MHz'den daha fazla bir RAM takabilirsiniz. Ve M.2 SSD girişiniz 2 tane olacak. 2 tanenin yanı sıra üstteki 4.0, alttaki 3.0. Yani üst taraftaki M.2 SSD'nizde çok daha hızlı bir arkadaş takıp kullanabilirsiniz. RAM'ler tanıdık isimlerden. XPG'nin Gammix serisinden D35 2x8 16 GB 3200 MHz RAM hızına sahip ve CL16 gecikme değeriyle beraber geliyorlar. Karşıdan baktığın zaman karakuru pasif soğutmana gelen bir arkadaş. M.2 SSD'yi de defalarca kullandık. Yani çok kullandık sistemlerde. ADATA Legend 700 512 GB boyuta sahip, saniyede 2000 MB okuma, 1600 MB yazma performansına sahip. Hani M.2 SSD'ler arasında okuma yazma bandında giriş seviyede olduğunu söyleyebilirim. Son iki parçamıza geldik. Burada Deepcool markasına ait CC560 kasasını kullanıyoruz. Bu kasayı da bilmiyorum hatırlar mısınız? Daha önceki sistem toplama rehberlerinde kullandım. Hatta belki evinizde şu anda kullanıyor olabilirsiniz. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımdan. İçerisinde toplam 4 tane fan var. Bu fanlar RGB değil. Bu şekilde turkuaz yanıyor. Yani aydınlatmaları değiştiremiyorsunuz. Ön tarafta şu kısmın olduğu yerde sert plastik bir yapı var. Orta kısma bir şekil kazandırılmış ve yan taraflardan iki tane yan taraflardan delikli yapıları fark edeceksiniz. Oradan içeriye hava çekmeye çalışıyor. Tasarımsal olarak bir değişiklik olmasından dolayı sanırım böyle bir şey tercih edilmiş. Yan tarafında temperli camımız var. Şu an Temperli cam yok. Nerede temperli cam? Şurada aşağıda temperli cam. Ve içerisinde de yine Deepcool markasının 750 Watt 80 Plus sertifikasına sahip güç kaynağı bulunuyor. Bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Bu sistem için tavsiye edilen güç kaynağı 650 Watt fakat biz 750 Watt kullandık. İleriye dönük bir güncelleme yapmak isterseniz işlemci tabanlı olur, ekran kartı tabanlı olur. Güç kaynağınızı ellemeden bu sistemi revize edebilirsiniz. Son olarak bu kasa isterseniz 360 mm'ye kadar sıvı soğutma takabiliyorsunuz. Dostlar, ilk oyun performansım Forza Horizon 5'te olacak. Fakat şöyle bir şey yapacağım bu sefer. Oyun testini birazcık kısaltacağım süresini. Daha fazla oyun koymaya çalışacağım. En azından 4-5 tane oyun görmek yerine 6-7 tane oyun görerek biraz daha kafamızdaki soru işaretlerini giderelim istiyorum. Temperli camım her zaman olduğu gibi kapalı. Sol taraftan lütfen değerlerime ara ara bakın. Ayarlarımı göstereyim ve başlayalım biraz daha gazlamaya. 2K'da oynuyoruz. FSR kapalı. En yüksek ayarlardayım. Extreme de var da o Extreme, hani oraya çok girmiyorum. Ultra'da oynayacağız. Ray Tracing de kapalı durumda. FPS'imi de sıfırladım. Şunu da söylemek istiyorum. Bu oyunda FSR ve DLSS beklediğimiz FPS'leri vermiyor. Bu oyunla alakalı. O yüzden ben açmıyorum. Boş boşuna görüntüyü bozmama gerek yok. Golf çok tatlı gidiyor ya. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? Golf çok tatlı kayıyor. Yani çok acayip hoşuma gidiyor böyle drift. Kontrolü mükemmel ya. Yani kayarken bile güvende hissediyorsunuz. Modifiyesi o kadar tatlı oldu. 111 ortalamam var. 122 maksimum almışız. Sıcaklıklarım gerçekten çok güzel. 60 derecelerde o tam bizim sınırımız var ya. 55-65 çok iyi. 65-75 orta. Yılan. Apex Legends biraz daha böyle FPS konusunda cömert oyunlardan bir tanesi. Ama şunu da söylemek lazım. Bu oyunu mesela şu an ortalamam 146. 2K ultra ayarlarda oynamak. Ayarları göstereyim. 2K'dayım. En yüksek ayarlarda. İstersen 4K'da oynayabilirsin rahat bir şekilde. Aa, bu güzel değil. Daha iyi. Buna istinaden tavsiyem 2K'da kalmaktır. Yani gelen giden yok. Baya güzel bir şeye denk geldim ya. Loot'a denk geldim. İnanılmaz hoşuma gitti. Maksimum 208 gördük şu ana kadar. Ortalamam 155. Sıcaklıklarım çok güzel ilerliyor. Ekran kartım 59 derece, işlemci sıcaklığım 63 derecelerde. Kapanıyor, kapanıyor, kapanıyor. İçerideyiz. Tamam, sıkıntı yok. Gelen giden var mı? Yok. Benim. Şaka. Ufak bir şaka. Biz sen şimdi dışarı çıkartıyorsun ama olmaz ki böyle. Portala girelim. Mükemmel. Mükemmel bir atlayış. Şu rampadan uçsana. Niye uğraşıyorsun ki? Adamın portalına giriyorsun. Geri geliyorsun. Cyberpunk'ta dikkat ettiğim üzere 60 derecelerden CPU sıcaklığım 68'lere doğru gelmiş durumda. Birazcık 8 derecelik artışımız var. Ayarları göstermedim. Göstereyim. Grafik. Yüksek ayarlarda oynuyorum. FSR 2.1 kalite modunda. Bundan bir sonrası ultra oluyor zaten. Ve 2K'da oynuyoruz. FPS'imi tekrar sıfırlayayım. Ne yapıyorsun lan? Ne olmuş buna?
Ne yapıyorsun lan? Kadına bak, ben bir şey yapmadım. Silah çektik alt üstü. Bunlara ne olmuş böyle ya? Alo. Robot. Herifin kafasını sıkıyorum ölmüyor ya. Bak bu da ölmüyor. Bu neyse artık oradaki. Geçen hafta da ben bu vatandaşla takıştım. %98 canı var bak. Bu neyse orada artık. Boss mu? Neye denk geldik bilmiyorum yani. Bilenler varsa söylesin. Ama burada bak. Bu beni öldürür. Mermi de kalmadı. Bu bizi yer abi. Bu bizi yer. Kaç. Evet, CS2'de FPS'ler artık eskisi gibi yok. Hem burada eskisi gibi CPU evet önemli ama GPU da önemli artık. 171 puanla ilk sıradayım. Tabii bunu koruyabilmek de önemli burada. Dur, kafaya geldi aldım. <laughs> Üzüldüm. 89, 192 öne geçti. 221, 231, 231. FAMAS geldi. Bir FAMAS bonusu. 263. Çok tatlı be. 295. Üçü kapışırken. Oh. 4 ve başladık. Valorant. Güzel. Biraz toparladı. 2-0. Çok tatlı. Çok güzel. Çok tatlı. İlk sıradayım şu anda. <laughs> Beleşkilik kaptık. Ortalamam 417, minimumda 306 aldık. Maksimumda 594. Ryzen 5600 işlemci burada iyi besliyor Valorant'ı. Hadi bir bomba combo daha. Çok tatlı olur. İşte bu be. Siz kapışacaksınız. Ben geleceğim arkadan. Bunu istiyorum. Başka bir şey değil. Bekle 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 bekle. Kafaya atmadık ama olsun. Hala birinciyim. Çok güzel. İşte bu. Kulaklık yok ama duydum nereden geldiğini. <laughs> Hala birinciyiz.
<laughs> 24 kilo olduk. Ve son oyun performansım Red Dead Redemption olacak. 2K'da oynuyorum yine. Ama RDR'de tabii ki FSR desteği de olduğundan dolayı 2K şöyle ultra high karışık bir tane medium var. FSR'da dengeli modda. FPS'i sıfırladım. Şimdi farklı bir moda girdim ama yani haritadan haritaya değişiklik gösterebiliyor tabii ki. Bir şey diyemiyorum. En son neyimiz var? Hiçbir şeyimiz yok. Bizim at buraya gelirse smile. Ne oluyor lan? Oğlum madem inemeyeceksin oradan niye oradan hareket ediyorsun? Dur desene. Hayret bir şey ya. Neyse bir şey olmadı Allah'tan. 66 derece CPU sıcaklığım var. 61 derece ekran kartı sıcaklığı var. Ekran kartı mükemmel konumda. CPU sıcaklığım da iyi. Yazın CPU sıcaklığım 65 derecelerden böyle 75, 78, 81 derecelere falan gelebiliyor stok fanla. Eskortluk mu yapacağız? Ne oldu? Oo, yanında eşkıya var. Gel buraya, gel buraya. Lan çete. Gel buraya. Lan. <laughs> Abi tezgaha geldik yemin ediyorum ya. Bırak oynamıyorum ya. Ve böylece değerli dostlar yeni bir sistem toplama rehberinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. RX 6700 ekran kartı 10 GB VRAM ile ön plana çıkan bir kartlardan bir tanesiydi ve Türkiye'de oldukça popüler çünkü fiyat performans algısı daha yüksek. Umarım kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Kaldıysa yorumlardan bana her zaman iletebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki sistem toplama rehberinde görüşünceye kadar hoşçakalın.